Çantası yola çıkmış, yürümüş, yürümüş, kalabalık arkasında. Nasıl söylerim öldüğünü, nasıl çenesine uzanmış eli Atatürk'üm çıkar koca tepeye. Nasıl söylerim öldüğünü, nasıl, nasıl söylerim?
Sayın Valim, Gölyüzü İzzet Baysal Anadolu Lisesi olarak hazırladığımız Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete intikalinin seksen altıncı yıl dönümü münasebetiyle düzenlediğimiz anma programı sona ermiştir. Programımız Bolu İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü'nün Bolu İl Milli Eğitim Müdürlüğü ile koordineli olarak hazırlamış olduğu Atatürk Fotoğraf ve Resimleri sergisiyle devam edecektir. Sayın Valim, sizleri fotoğraf çekimi için sahneye davet ediyorum. Arz ederim.